Herkese merhaba, ben Ömer. Kanalıma hoş geldiniz. Bir hafta sonunda daha beraberiz. Arkadaşımla birlikte kahvaltı için Aydos Ormanı'na gidiyoruz. Böyle mangallı falan bir piknik değil, kahvaltı için pikniğe gitmek istedik ve Anadolu yakasında olduğumuz için en yakın seçeneklerden biri Aydos Ormanı'ydı ve o yüzden Aydos'a gidiyoruz. Simit aldık az önce ve araba mis gibi simit kokuyor. Çok acıktık. Faruk merhaba der misin?
Merhaba.
Şimdi varmak üzereyiz. Çok az kaldı. yedi dakika gözüküyor navigasyonda. Oraya varınca vlog devam edecek. An itibariyle Aydos Ormanı'nın içindeyiz. Böyle biraz tıngır mıngır bir yol. O yüzden sallandığım için kusura bakmayın. Otomobiller için yetmiş lira. Az önce zaten sizin için fiyat listesini de koydum. Videoda göreceksiniz. Şimdi kendimize güzel bir yer beğeneceğiz. Sonra da kahvaltımızı yapacağız. Ve arabayı park ettik. Hafta sonu erken saatlerde gelirseniz çok rahat park yeri bulabilirsiniz. Aynı zamanda çok fazla oturacak yer de var ve çok güzel göl kenarındayız. Gerçekten güzel duruyor. Şuralara da oturmak istedik de çok böyle güneş geldi. Şurada bir tane yukarıda gölgede gözüme kestirdim. Oraya oturacağız muhtemelen. Soframızı kurduk ve kahvaltıya başlayacağız. Sofrayı çekeceğim size. Ondan önce bir şey söyleyeceğim ama masaya oturmak ücretliymiş ve yüz lira ücreti varmış. Ben sadece mangal yapanlar ücretli diye biliyordum daha önceden ama kahvaltı da yapsanız, yani masaya normal keyif içinde otursanız yüz lira ücreti var, bunu söyleyeyim. Şimdi kahvaltımızı çekeyim, sonra da hemen yiyelim çünkü çok acıktık. Evet, şimdi Faruk bize hızlı bir kahvaltı turu yapacak naçizane. Sonra da kahvaltımızı edeceğiz. Evet, bize neler var say bakalım.
Patates kızartmamız var. Ee, içerisinde pek çok baharatın olduğu.
Bunu sen hazırladın. İçine neler koydun söylesene.
Aynen. E, kajun baharat koyduk. İşte toz paprika, işte e, kekik, karabiber, e, hepsinden koyduk.
Kekik. Evet.
Simidimiz var. Simit aldık.
Simitler aşırı güzel kokuyor bu arada.
Evet, geçen de almıştık zaten oradan. Çayımız var, yumurtamız var. Domates, salatalık, biber. Klasik Türk kahvaltısı yani.
Peki kahvaltıda Paris kupalarına ne diyorsun?
Bu da mı Paris?
O da Paris'ten aldığım ha.
Ha, güzel olmuş. İyi denk gelmiş.
Zeytinler, canım Balıkesir Ayvalık zeytini.
Peynirler de oradan zaten.
Peynirler de Balıkesir'den ama biri İzmir tulum, biri Ezine.
Aynen.
Bu sofrada video izleyenlerin en sevmeyeceği şey bence şu. Ben çünkü bir videoda ya da bir yerde izlediğim zaman bunun yani kokusu videoya gelir yani.
Hı.
<laughs> O yüzden yumurtayı çok çekmiyorum. Haşlanmış yumurta var. Çayımız var. Bir tane daha vardı çay kupamız.
O da burada.
O da bardak gibi, ona koyduk. Bir tane şuna çay koyduk.
Bunda da filtre kahve var. Ben aslında americano istedim ama Faruk ne hikmetse bugün filtre kahve istedi.
Uzun zamandır içmiyorduk, evet.
Ha, ondan. O zaman kahvaltımızı edelim. Sonra belki biraz kitap okuruz, muhabbet ederiz. Belki onları da çekerim. Arkamda da göl var bu arada. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar, Yunus bisiklet yarım saat üç yüz lira. Kuğu bisiklete binmek isterseniz de otuz dakikası beş yüz liraymış. Bunu da çekmek istedim. Kahvaltımızı ettik ve bir masa değişikliğine gidildi. Çünkü önceki oturduğumuz ve kahvaltı ettiğimiz yer çok fazla güneş aldı. Biz de buraya geldik ama sanki burası da birazdan güneş alacakmış gibi.
Galiba.
Sürekli yer değiştireceğiz.
Ama çok fazla boş yer kalmadı işte.
Evet, yavaş yavaş öğle saatlerine ulaştığımız için kalabalıklaşmaya başladı. Ne düşünüyorsun kahvaltımız hakkında?
Gayet güzeldi. İyi doyduğumuzu düşünüyorum ben. Buranın şartlarında lüks bir kahvaltı yaptık.
Bu arada burada her şey parayla. Giriş ücreti zaten var, hani onu biliyoruz. Masada yüz lira falan. Tuvaletler beş lira. Onun dışında burada alacağınız, yapacağınız her şey ücretli. Gelmek isteyenlere buradan bildireyim. Çayımız bitti. Birazdan kahvemize geçeceğiz ve kitap okuyacağız. Onları da birazdan size göstereceğim. Yeni masamızın manzarası da bu şekilde. Sakin sakin böyle ağaçların altında gölü izliyoruz. Kahvelerimizi koyduk. Kahvelerimizi içmeye başlıyoruz. Faruk kitap okumaya başladı. Ben de başlıyorum. İki gün önce Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları kitabına başladım. Orhan Pamuk'un ilk kitabı. Daha önce Orhan Pamuk'tan üç ya da dört tane kitap okumuştum ve hepsini çok sevmiştim. Şimdi de ilk romanını okuyorum. Umarım kronolojik gitmediğim için pişman olmam. Benim okuduğum zaman kenara aldığım notları yazdığım defterim. Sen ne okuyorsun?
Ben de ilk Türkçe romanı okuyorum. Ermeni harflerle yazılmış ilk Türkçe roman Akabe Hikayesini okuyorum.
Bu geçen seninle üzerine konuştuğumuz ve tartıştığımız kitap değil mi? Yani Latin harfleriyle yazılmış kitaptı değil mi bu?
Evet evet.
Nasıldı? Hat- Ha, Ermeni harfleriyle yazılmış ilk Türkçe roman özeli.
Ermeni harfleriyle yazılmış. İlk Türkçe roman bin sekiz yüz elli bir.
Hı, evet, tamam, şu an hatırladım. Aras'tan çıkıyor değil mi?
Aynen, Aras böyle bir seri başlattı. İlk kitap daha. Devamı gelmedi henüz. Yani bu serinin.
Ermeni harfli Türkçe eserler dizisi üstte de yazıyor zaten.
Dizisi diye. Evet. Çünkü o dönemde sadece Osmanlı Türkçesi değil, yani daha doğrusu Osmanlı alfabesiyle değil, Ermeni harfleriyle, işte Yunan harfleriyle, diğer harflerle yazılan Türkçe eserler var. Türkçe neşriyatlar var.
Evet.
Onlar da aslında bizim edebiyatımızın bir parçası oluyor. Çünkü Türkçe metinler, sadece alfabeleri farklı.
Aklıma geldi bu arada. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil. Yunanca da öyle.
Evet.
Ermenice de öyle mi? Biliyor musun?
Ermeni harfleriyle Türkçe yazdıklarına göre öyle olma ihtimali yüksek.
Kahve nasıl olmuş bu arada?
Gayet güzel.
Afiyet olsun. Ben de bakayım nerede kalmışım. yüz yirminci sayfaya gelmişim. O zaman kitap okumaya devam edelim. An itibariyle üçüncü masamıza yerleşiyoruz. <laughs> Bir önceki oturduğumuzda güneş oldu. Zaten onu fark etmiştim otururken de. Hava da bugün epey sıcak şansımıza. İyi ki buraya gelmişiz yani havalar soğumadan. Burada okumaya devam edeceğiz kitabımızı. Göle iyice yaklaştık bu arada. Şöyle de bir çekeyim.
Arkadaşlar Aydos maceramız bitti. Kahvaltımızı yaptık, kitabımızı okuduk. Sonra da biraz ormanın içinde yürüyüş yaptık. Şimdi de Ikea'ya gidiyoruz. Ben salona kahve köşesi yapmak istiyorum. Onun için gözüme bir tane masa gibi, dolap gibi bir şey kestirdim. Onu görmek istiyorum. Belki bugün almam ama bir fikir edinmek için Ikea'ya gidiyoruz. Ikea'da kamerayı tekrar açacağım. Güneş çarptı sanırım, burada koltuğa gömüldük. Aşırı rahat bir koltuk. Böyle her an uyuyabiliriz burada insanların içinde. Gezmeye başlıyoruz. Duvara monte aplik yerine şöyle bir şey olabilir yatağın başına. Hoşuma gitti fikir. Benim Ikea'daki favori kitaplıklarımdan biri bu. Gerçekten çok güzel ama kırmızı bir süre sonra sıkabilir gibi geliyor bana. Fiyatı da on bin liraymış. Hemnes. Gerçekten çok güzel bir kitaplık ama renk olarak. Bu da az önce gösterdiğim kırmızının yanları beyaz olanı. Bu da güzel. Hemnes dediğim gibi ve on bin lira fiyatı var. Bu da gerçekten şık. Benim evdeki kütüphane Billy. iki bin altı yüz olmuş Billy'nin fiyatı. Sanırım bir tane de şu boyutundan alacağım. Şöyle küçük. Aslında sevmiyorum görüntü olarak ama iki tane Billy'nin arasında bir tane bu. Fiyat performans olarak normal büyük Billy daha mantıklı bence. Ama benim o kitaplıkların bulunduğu duvara bir tane daha büyük Billy sığmıyor. O yüzden muhtemelen bundan bir tane almam gerekecek. <laughs> Bakayım. Ben ilk defa görüyorum pengueni bu arada.
Çok güzel değil mi? Ben de ilk defa gördüm.
beş yüz liraymış. Çok komik ve çok tatlı olmuş.
Evet.
Ama panda her zaman favorim. O şeye bakacağım, dinozora bakacağım ben.
Evet. Aynen.
Çok komik bir tipi var. Boynuna bak.
Güzel ya.
Bu ne kadarmış?
Hı.
Otçul alan değil mi bu?
Aynen.
Kaplumbağa diyor. Bir de küçük boyutu da var.
iki yüz seksen.
Çok sevimli ya.
Bu küçüğü herhalde iki yüz seksen.
Küçüğü IKEA aile kartı iki yüz seksene düşüyor. Büyüğünün fiyatını bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Küçükleri iki yüz seksen, büyükleri bin lira. Arada çok fark var. Acaba yanlış mı dedim ama yok, doksan santim dinozor diyor. Benim pandam bunun küçüğü. Keşke bundan olsaymış ben de.
Evet.
Çok komik bir boyut bu. Devasa bir panda.
Çok güzel değil mi?
Evet, ben de çok beğendim. Ikea'ya şöyle ikili kupa gelmiş. Şöyle iki adet pigal iki yüz altmış lira. Çok iyi bence fiyatı. Ve şöyle birbirini kombin yapıyorsun.
Hı.
Kupa görünce hemen ilgimi çekti. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim renklerini, kombinlerini.
Anneanneciğim eğer izliyorsan senin salona aldığım lambader burada bak. Fiyatı da dört bin beş yüz olmuş. Çok şık gerçekten. Modası hiçbir zaman geçmeyecek bir model. Kılıç bitkisi iki yüz yirmi lira olmuş. Benim evde öldü ya kılıç bitkisi. Bir de iyi değilmiş diyorlar evde kılıç bitkisi bakmak. Ne diyorsunuz, biliyor musunuz bu konuyla alakalı bir bilgi? Yorumlara yazın bilenler varsa. Neyi çektin?
Asparagus.
Bu mu asparagus?
Evet.
Canlı mı bu?
Canlıyım.
Aa, çok ilginç.
Çok güzel değil mi şeyleri?
Yapay gibi duruyor. Arake palmiyeleri de sekiz yüz lira olmuş bu arada. Bu arada kahve köşesi dolabı için geldiğimizi söylemiştim. Dolap aslında burada var ama yok. Çıkınca anlatacağım ne olduğunu. Kahvaltıdan sonra Ikea'ya geldiğimiz için restoranda yemek yiyemedik. Normalde İsveç köfte meşhurdur bizim alışverişten sonra. Ama ben de dondurma aldım. Bu dondurmadan yiyeceğim. Şu dolap işini de arabada anlatacağım şimdi. Ben kahve köşesi için ahşap altı açık raflardan oluşan bir dolap, tezgah gibi bir şey düşünüyordum salona. Sonradan onun çok tozlanacağını düşündüm. Sonra da karşıma Instagram'da bir Reels çıktı. Benim hayalimdeki ahşap kahve köşesine sahip olan biri çok tozlandığından yakınıp alt tarafı sürgülü kapaklı bir kahve köşesi yapmış kendini. Ikea'dan almış. Kodunu falan da yazmıştı işte. Ben de baktım. Ikea Kartal'da stokta gözüküyor. Onu görmek için gittim asıl bugün Ikea'ya. Neyse arıyorum arıyorum yok. Dolabın olabileceği yerleri biliyorum yani. Ama yok asla. Bir tane görevli şüphelenerek ayakkabı bölümüne bakabilirsiniz. Muhtemelen oradadır ama emin de değilim gibilerinden bir şeyler söyledi. Ben de hiç orada olduğunu düşünmüyordum zaten. Gittik baktık orada da yok. Sonra başka bir bölümden birine sordum. Artık çünkü çocuk reyonuna gelmiştik. Ondan sonra oradaki kişi de bilgisayardan baktı ve dedi ki bu ürün bizim elimizde oldukça fazla var. Stoğu var ama teşhirde yok. Ben de dedim ki teşhirde görmediğim bir ürünü nasıl almamı bekliyorsunuz benden? Sonrasında bana dedi ki Ümraniye'de daha büyük bir mağazamız var biliyorsunuz. Orada teşhirde olabilir. Ben de sonra oraya baktırdım. Eğer orada teşhirde varsa hem teşhirde göreceğim, ona göre de beğenip alacağım. Sonra baktı Ümraniye'de ya da karşıda Bayrampaşa'daki şubelerde de hiçbir şekilde yokmuş. O yüzden çok ilginç yani teşhirde bu ürün hiçbir mağazada yok. Kartal'da metrekare düşük olduğu için bazen teşhire koyamıyoruz diyor. Velhasıl hiçbir mağazada yokmuş teşhiri. Ne yapacağız peki diyorum. Yani bu ürünü diyor kasadan satın alıyorsunuz, sonra içeriden ilgili yerden arkadaş size ürünü veriyor diyor. Yani çok ilginç geldi bana. O yüzden böyle emin olamadığım için de görmeden bir şey almak istemediğim için de almadan çıktık. İki ay dolaşmış olduk. Öyle bir etkinlik oldu. E kahvaltıda da çok tok olduğumuz için İsveç restorana girip İsveç köfte de yiyemedik. Dondurma aldım o yüzden.
Yani sanırım bu vlog burada kapanıyor bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir hafta sonunda kendimi sizle birlikte gezdirmek istedim. Sizi de yanıma aldım. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.